Galatasaray'ın şampiyonluğunu kimse engelleyemez. 3 senede üst üste şampiyon olur. 4 senede, 5 senede, 6 senede. Hatta millet 4. yıldızını takmadan 6. yıldıza bile kavuşur. Ne federasyon, ne hakemler, ne MHK, ne rakiplerin yalan algı ve iftiraları bunun önüne geçemez. Aziz Yıldırım'ı gönderen bu kulüp, Ali Koç'u gönderen, şampiyon yapmadan gönderen bu kulüp, Saadettin Saran'ı da şampiyon yapmadan göndermesini bilir. Yani herkes Tedesco'yu Fatih Sultan Mehmet ilan etmiş, yakında peygamber ilan eder ama toplama takıma iyi futbol oynattığını zannedenler bir gün 5-6 gollük mağlubiyetle patladıkları zaman günlerini görürler. O yüzden bahis operasyonuyla algı da yapsanız, her türlü çamur çirkefi atsanız da Galatasaray'ın önünde duramazsınız. Fenerbahçe'nin oyuncuları futbol falan oynamıyor ki arkadaşlar. Kırmızı kart görmüyor. Avrupa'da kart konusunda birinci sıradalar. Rakiplerin 10 kişi kalıyor. Penaltılarla lige tutunmuş bir takımsın. Zorla, baskılarla getirip Galatasaray'ın arkasına dayıyorsunuz. Ondan sonra da hak, hukuk, adalet bekliyorsunuz. Geçin bunları arkadaşlar. Saat 22'de YouTube kanalında canlı yayınımız var. Bütün Galatasaray dostları bekleriz.